Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bundan önceki videolarımızda seri elektrik bağlantısını, paralel elektrik bağlantısını işlemiştik. Burada ise arkadaşlar şimdi pil gücünün ampule olan, yani ampul parlaklığına olan etkisini anlatacağım. Bağlantımızı şu şekilde yaptık arkadaşlar. Pil yatağımızdan çıkan enerjimizin bir ucunu artı ucunu açık bıraktık ki bunu şimdi birazdan göstereceğim. Fazladan pil ekleyebileceğiz. Buradan elektriğimiz gidiyor. Normal basit elektrik bağlantısında olduğu gibi düğmemize, düğmemizden ampulümüze geçip tekrar geri geliyor. Şimdi burada şunu deneyeceğiz. Bir pille ampulümüzden aldığımız ışık, iki pille ampulümüzden aldığımız ışık şiddeti ve 3 pille ampulümüzden aldığımız ışık şiddetini burada göreceğiz. Aşağı burada tek ampulün kaldırabileceği güç genellikle 6 voltu geçmemesi gerekiyor. Yani 3 ya da 4 pilden fazlasıyla bunu denemeyin. Özellikle 9 voltluk pillerle bu şekilde bir denemeye yapmayın. Ampulünüz patlar. Şimdi bir pilin etkisini deneyelim arkadaşlar. Işığa bakın, şimdi şu an bir tane pil bağlı ve bir pille arkadaşlar bakın bu şekilde elektrik veriyor. İki tane pilin elektrik bağlantısını, iki pil bağlantı olduğu zaman nasıl bir şiddet? Bakın bu şu anda iki tane pille çok daha fazla bir ışık şiddeti aldık. Bir de üçüncüyü deneyelim arkadaşlar. Çıkan artı kutba pilin eksi tarafına ve diğer kablomuzu da artı tarafına değdiriyoruz. Ve bakın arkadaşlar şimdi ışık daha da şiddetlendi. Yani pilin gücüne göre ampulümüzün ışık şiddeti artıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.